Elif Asel. Kızım parka gidelim mi?
Olur.
Gitmek ister misin?
Evet de.
Video mu izliyordun?
Oyun oynuyordum.
Oyun mu oynuyordun? Hadi kapat o zaman. Hazırlanalım. Kombin seçmek ister misin?
Evet. Bir kere şunu al. Bunu alacağım ilk.
Hı hı. Çantanı aldın.
Bir de şunları alayım mı? <laughs>
Onlar ne, göster bakalım.
Böyle bu Nasrettin Hoca, bu da ışık. Bunu benim şapkama benzetmek istedim.
Çok güzel olmuş. Okulda yaptınız değil mi onları?
Evet.
Hadi bakalım.
Bakalım hangisini baksam. Pantolon?
Olabilir. Seç.
Bence pantolon giymeyeyim. İçime şunu giyeyim. Evet. Şunu giyeyim.
Tamam.
Düşemez kalsın.
Dikkat et.
Ben şimdi
Baş dolabını birlikte seçelim.
açtım ya.
Sandalyeni vermemi ister misin? Al. Al tatlım.
İlk bunu alacağım. Bunu giyeceğim mesela.
Hı hı.
Üstüme normal bir şey giyeyim. Hani şu kot pantolon şunu. Yok şu pembe mi? Ben şu kurdele.
Sanki pembe uymaz. Pembe uymaz bence. Evet, o güzel olabilir.
Bir de şunu getir.
Bilemedim, sen bilirsin. İstediğini seç.
O zaman baş.
Bunda bunları mı seçtin? Oo, güzel seçim.
Şunlardan bakacağım. Aa!
Eline mi geldi? Acıdı mı?
Hayır. <laughs>
Yakaladım.
Sarı kırmızı.
Neden sarı kırmızı seçtin?
Çünkü kare teşekkürler. <laughs> Bir de şu kırmızı uyar. Üç üstünden değil mi?
Olabilir.
Bence şunlar olsun değil mi?
Onları mı takmak istiyorsun?
Evet.
O zaman değiştir hadi.
<laughs>
Hadi in. Değiştir bakalım.
Şunları ilk bir takayım. Fenerbahçe'de de var.
Ya.
Bak. Ay yanlış.
Hı hı. Hadi o zaman hazırlan o zaman tatlım.
Ay.
Hadi bakalım hızlıca tokalarını al.
Ben şunları takayım.
Ben takarım ver.
Hadi bir hızlıca giyip gelelim. Pembe tokaları mı seçtin?
Evet, o pembeleri. Evet.
Tamam. Hadi kombinimizi hızlıca yapıp gelelim.
Bunları alacağım sonra.
Bana bak. Hızlıca yapalım. Şimdi kıyafetlerin üzerine zıpla.
1, 2, 3. Giyindim. Artık gidebiliriz anneşler.
Dur. Önce soralım arkadaşlara kombinin nasıl olmuş. Bir tur dön bakalım. Nasıl olmuş arkadaşlar kombini?
Tavşan da.
<laughs> Tavşan çantası da çok tatlı oldu. Poz ver Elif Asel, bir gülümse. Biz şimdi hazırız ve dışarı çıkıyoruz.
Görüşürüz.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.